Evet arkadaşlar, 742. geleneksel Pazar PAB turunda bu hafta Ilgaz Dağları'na geldik.
Küre Dağları'nın devamı.
Bu haftaki turumuzda sadece 4 kişi var. Sedat var, Soner ve Mustafa var.
Soner.
Şimdi buraya bizi rotaya, ha bir de şey de var. İlker de var. Soner arkadaşa soralım şimdi. O getirdi bizi, mihmandarımız o. Buradan daha ne kadar daha devam edeceğiz?
Bir 30 kilometre daha var sanırım ya.
30 kilometre daha.
Ha, bunun 15 kilometresi tırmanış herhalde, 15-17 arası.
Şöyle şu şekilde tırmanıyoruz. Ilgaz'da.
Daha ormana yaklaşmadık ya. Ormanı göreceğiz.
Rakım 8200. Ondan sonra şu arkadan gelen arkadaşlar da var. Yavaş yavaş geliyorlar. Bu pazarki turda Ilgaz Dağı'na geldik. Ilgaz Dağı'nda Barbaros ve Haşim abi de var. Haşim abi nasıl, Ilgaz Dağı'na daha önce gelmiş miydin?
Evet.
Nasıl geldin? Gelmiş miydin bisikletle?
Geldik tabii ya.
Ha, gelmiştin daha önce.
Geçen geldik ya beraber.
Ben de gelmiştim. Geçen sen de geldin mi abi? Evet. Arkadaşlar buradan bir 30 kilometrelik tırmanıştan sonra size zirveden yayına devam edeceğiz. Bu arada gelen birkaç arkadaş daha var. Bu arkadaşın adını hala öğrenemedim. Senin adın ne abi? Batuhan adamın arkadaşın adı söylemiyordu geçen hafta. Şu şekilde tırmanacağız.
Gelenler var.
Gelenler de varmış. Herkes nereden bulduysa buraya artık gelmiş. Demek ki vay şans işte.
Olmaz böyle.
Artık bir sonraki kaydımızı da zirveden yaparız.
Kalkma.
Görüşmek üzere.